Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Büşra Arslan. Bir önceki videoda olumlu benlik algısıyla alakalı bir paylaşımda bulunmuştum. Bu videoda ise devamı niteliğinde olumlu benlik algısıyla alakalı bir oyun paylaşımı yapacağım. Bu oyunu hem veliler, ebeveynler hem de meslektaşlarım uygulayabilir. E, oyun şu şekilde, ben PowerPoint e, sunusu olarak hazırlamıştım bilgisayar üzerinde. Ardından onu A dört kağıtlara çıktı aldım ve P V C kaplattım. E, oyun masa oyunu şeklinde oynanıyor. E, başlangıç ve bitiş noktaları var ve her bir yuvarlağın içerisinde e, semboller mevcut. E, bu sembollerin her birinin anlamı var. E, ben öğrencimle birebir oynamayı tercih ediyorum. Yani iki kişi olarak oynuyoruz. Başlangıç noktasına belirlediğimiz iki tane piyon ya da stickers koyuyorum ben. E, ve başlıyoruz. Normalde zar atmayı tercih edebilirsiniz ama ben etmiyorum. Çünkü zar attığımız takdirde çok fazla ilerleme kaydediliyor ve başa dönüp tekrar aynı soruları cevaplama durumunda kalabiliyoruz. O nedenle ben su şişelerinin kapaklarını tercih ediyorum. Öyle bu şekilde attığımızda içi gelirse bir adım, dışı gelirse iki adım şeklinde bir kural koyuyorum. Ve ona göre oynamaya başlıyoruz. Öğrencimle piyonlarımı buraya koyuyoruz ve kapağın iç kısmı geldi diyelim. Bir adım, yani yıldız şeklindeki sembol geldi. Ve yıldızın anlamına bakıp karttan okuyoruz ve soru cevap yapıyoruz. Peki sembollerde ne tarz sorular var? Biraz onlara bakalım. E, kartlar yine bu şekilde hazırladım. Yani P V C kaplı aynı şekilde. E, örnek veriyorum, şöyle baklava deseni geldi diyelim. Sana verilen ve başarabildiğin en büyük sorumluluk hangisi? Çocuğun e, sorumluluk algısı üzerine konuşuyoruz ve sorumlulukları hangi sorumlulukları yerine getirdiği üzerine konuşuyoruz. Aynı şekilde şöyle bir sembol var. E, hangi alanlarda başarılı olduğunu düşünüyorsun yazıyor. Çok sevildiğini düşündüğün bir anı bizimle paylaş. Aynaya bak ve yüzünde en çok beğendiğin yeri bizimle paylaş. Yaptığın en büyük iyiliği bizimle paylaş. Kendi başına yapabildiğin bir şey söyle. Hangi alanlarda zamanı iyi kullanırsın? Cesaretli olduğun bir anı bizimle paylaş. Dinlemekten hoşlandığın bir şarkıyı bizimle paylaş gibi sorular yer alıyor. Yani aslında bu oyunla öğrencinin hem kendini tanımasını e, sağlıyoruz, hem de olumlu özelliklerini e, muhabbet esnasında açığa çıkarmaya çalışıyoruz. Yani çocukların çok hoşuna gidiyor. E, siz de kullanacağınız zaman e, kendi çocuğunuzun düzeyine yönelik olarak oluşturabilirsiniz. Ya da e, meslektaşlarıma yönelik konuşmam gerekirse herhangi bir konu için bu tarz bir oyun tasarımı yapabilirsiniz.
Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer oyunla alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.